Ya benim çocuklarla aram hep iyi olmuştur ama. Ben böyle 10-11 yaşlarında falanım. Sokağa çağırırdı çocukların başında durayım diye. Hele bir tanesi vardı İlknur, 4 yaşında falan böyle. Ben masal anlatmadan hayatta uyumazdı. <laughs>
Desene bebeğimiz, yani bebek çok şanslı olacak. Ya bizi evli sanmalarına ne diyorsun?
Ay sormayın Engin Bey. Ben de ne yapacağımı şaşırdım. Ya ben hatta bir ara parmağımı falan ama...
Vallahi ben de bir şey diyemedim.
Siz gelin böyle yatın isterseniz. Ben zaten annemleri bekleyeceğim.
Yok sen yat dinlen. Ben beklerim.
Ay yok canım, ben yorgun değilim zaten. Hem ben burada yatsam siz nerede yatacaksınız?
Koltuk bana yeter.
Yok canım, olmaz orası. Katiyen olmaz.
Bana bak. Sen hep böyle inatçı mısın?
<laughs> Yok, inatçı değilim. İnatçı mıyım? İnatçı değilim ki ben. Zaten yatacaktım zaten. İşte öyle bir sorayım dedim.